Mehmet Öntürk Başkanımızdan Allah razı olsun, çok teşekkür ederiz. Hiç ummadığımızdan daha güzel bir yol yapıyor şu an. üç dört seneden beri biz bu sıkıntıyı çekiyorduk ve Mehmet Öntürk Başkanımız çok şükür bize bu konuda hiç yok demedi. Her istediğimizi yapıyor. Geçen bütün herkese teşekkür ediyoruz.
Şenol Bey'e. Belediye Başkanı Mehmet Öntürk Bey söz verdi, yaptı, yapıyor. Allah razı olsun kendine. Teşekkür ediyoruz.